Yemek Sepeti keyfin yerine gelsin diye Bahar'ı sunar.
Yani bunları yapan evrenle kafamdaki evreni bağdaştıramıyorum bir türlü.
Var.
Çok istiyorum gerçekten. Yani sana eskisi gibi hissetmeyi çok istiyorum ama ben o sevdiğim adamı nerede bulacağım bilmiyorum.
Sen güçlüsün, yapabilirsin Evren. Bak Evren, eğer bunu yapamayacağım diyorsan kızımdan uzak dur.
Yani gerçekten gelen gideni aratırmış. Hani Bahar çok daha iyiydi renginden. Bahar bambaşka biriydi. Yani çok renginden daha iyiydi tabii ama maalesef e, artık yani dönüş yok bu yoldan bir tanem.
Göreceksiniz. Bahar mı iyi, ben mi iyi? Hepiniz göreceksiniz.
Bahar yeni bölümüyle Salı Show T V'de.
Yemek Sepeti keyfin yerine gelsin diye Bahar'ı sundu.